Ya şu...
Ya Allah'ım başladı eklemek için ya. Bir dur arkadaş, bir gidelim ekler.
<laughs> Bir şey diyeceğim ya, roket yapabilecek miyiz biz bu kadar kişi?
Hayda.
Ekledi bu birini.
Bu Viking kankası mı?
Bilmiyorum, inan ki hiç bilmiyorum.
Of şu an
Yani yoksa döveceğim.
<laughs> Mum veriyor. Ama kime veriyor?
Bak ağlama döverim. Aa sen misin kanka o?
<laughs>
Ben de Vic sandım. <laughs>
gidemiyoruz. Tut artık kardeşim. Kimse. Heh, tuttu.
Tuttu mu? Heh. Oh be.
Zeynep sana... Heh, bu kadar kalabalık ki.
Mükemmel.
Ne yapmaya çalışıyorlar diyor. <laughs> Dur söyleyelim, roket diyeyim. Erken yaptık. <laughs> Ay hale bak. <laughs> Bu ne? <laughs> Oo.
Kanka at birini aşağı.
Yükü azaltın.
<laughs> Aşağı çekiyor.
Çok ağır yalnız, uçamıyorum.
Ay.
O kadar yavaş uçuyor ki şu anda her şey.
<laughs> Ay yazamadım.
Ben başka türlü çıkamam.
Ay, aşağı çekiyor diyor. Ay çok komik oldu. Bayağı uzun sürecek diyor. Akşama kadar yukarıya çıkarız artık.
Şey
Ay koptular.
kilitledim.
Ortak bir noktada buluşalım.
Ben zaten sendeyim değil mi?
Ha gayret. Çıkacağız yukarıya.
Evet. <laughs>
Cengiz e, şey Discord'dan mesaj atmış, diyor ki ben de giremedim kapıdan diyor. Cengiz burada değil mi?
Cengiz yavrum.
Aa Cengiz yok.
<laughs> Yalan oldu.
Yalan o. <laughs>
Çünkü şu an zaten sekiz kişiyiz.
Ay hale bak.
Kanka tekrar.
Şey çünkü o dışarıda kaldı.
Kim o? Biri kayboldu.
Bir dakika.
Biri kaybolduysa yazayım, join atsın.
Gelebilir, gelir mi acaba? Şey olarak mı kayboldu? Bekleyeyim mi? Yapalım mı?
En yukarıya çıkalım, join atsın oradan bize bence.
Uçalım mı? Şey roket yaptık ya, gelemeyebilir.
Hmm.
Warp yoksa eğer. Çıkıyorum.
Yes.
Çık çık.
Basamadım.
<laughs> Kendini bulamıyorsun ki nasıl basacaksın? <laughs> Mümkün değil.
Ya yine basamadım. Allah Allah. Ne oluyor ki?
Oldu oldu.
Çocuğum bas bas.
Bir, iki, üç.
Üç.
Erken bastım.
Oldu ama.
Aynen.
Oh be.
<laughs> Basamayınca
<laughs> Ay şu hale bak. Ay çok komik gözüküyor. Ben bunu ilk defa bu kadar toplu kişi yapıyorum. Roket olayını.
Ay kandiller varmış.
sanırım <laughs> dayanamadı, alıyor.
<laughs> Gelmişken farm yapan. <laughs>
Paracıklar.
Aynen.
Neyse tamam. Ee, benim bildiğim buraya oturmamız gerekiyor.
Nasıl gideceğiz şimdi oraya biz? Efendim?
Buraya oturmamız gerekiyor.
Tamam.
Oturuyoruz yani. Tamam. Çekilin. <laughs> Şey şimdi izliyor muyuz komple?
Yok yok geçin.
Geçtim.
Geçtim.
Herkes burada mı?
İnşallah herkes geçmiştir.
İnşallah. bir, iki, üç, dört. Sağ baştan say. <laughs> Bakayım burada herkes.
Kim eksik?
Tamam.
Bir, iki.
iki, dört, altı, yedi. Bir kişi zaten düşmüştü.
Evet.
Bence tamam.
Tamamdır.
Sen gel bakalım buraya.
Bakayım ben Melike'yi tutayım da Me- Melike kimseyi tutamıyor.
Evet. Tekrar roket yapmamız lazım. O benim.
Senin elin doldu galiba değil mi Buse?
Yapayım mı?
Doldu. Birinde Bahar var, birinde Melike var. Söyleyeyim de Bahar Melike'yi tut.
Ben de şey roket yapmamız lazım.
Buranın işi var şu an.
Ben kapatmadım. Kimin?
Allah'ım ya. Sene. <laughs>
Tamam Bahar şimdi Melike.
Bu, bu sen mi götüreceksin?
Yok ben bilmiyorum ki nereden <laughs> geçeceğiz. Kim, kim götürecek? Artık Re- Reyhan götürsün.
Tut bakalım.
Melike niye bıraktın beni Melike? Tut.
Tamam. Şimdi bir siz kaldınız orada.
Burada roket mi yapıyoruz?
Evet.
Tamam.
Umarım kaybolmam. <laughs> En son ne zaman gelmiştim?
Ay seslere bak.
Bir, iki, üç.
Üç. Oley.
Ay çok korkuyorum. Neredeyiz? Bir dakika.
Dındırı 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 dındırı.
Gözüm dönmedi.
<laughs>
Ay tiplere bak. Ay, çok komik. Dur bir fotoğraf çekeyim.
Hopaley. Hu hu. Çekilin yoldan.
Yalnız var ya kimimizin tepesinde davul.
Şuradaki Elder'ı görmek ister misiniz? Yoksa direkt odaya mı?
Hmm, geçerken uğrayalım.
Geçerken uğrayalım mı? Teyzeye bir selam verelim.
Uğramak isterseniz oraya iniyorum. İniş yapıyorum şu an.
<laughs>
Teyze.
İniyorum. Çıkmayacağız. Olamaz.
Ay kör oldum. Ay.
Aa.
Çakılmışız. E,
Teyzeciğim biz geldik. <laughs> Ne haber? Ay yazık.
hello. Teyze.
Selam verelim.
Teyze mefta olmuş.
Neden istiyorsun?
<laughs> Ay teyze.
Vay diyor.
Dua ediyor değil mi? Aynen.
Allah yarabbim. <laughs>
Gökyüzüne bak.
Tamam.
Torunların geldi.
<laughs> Ay Allah. Hatta içlerinden bir tanesi de Malezyalı yani o derece <laughs> karışık torunun var.
Ay yapıyor.
Dert, dertli teyzem yazmış.
Ay ben inmişim yanlış.
Şimdi şey yapalım. Ee, hepsini, hepsini birden göreceğiz değil mi?
Gerçi yine roket yapacağız. Aa, ben de şey yapayım mı?
Nasıl?
Ne yapacağız?
Gidelim derseniz.
Gidelim artık. Sıktı bu teyze. <laughs> Tamam yeter.
<laughs>
<laughs> O zaman
Rey küçücüksün. Zıplayamadım mı?
evet ya, herkes nerede minicik kaldı.
<laughs>
İnme ya, inme.
İyi.
Boş ver, bırak onu. <laughs>
<laughs> Bu kim? Biri var orada.
Şey, e, burada roket yapmıyoruz. Sen bana, bana gel.
Ha tamam.
Taşınmak için.
Sana geleyim.
Buradaki kim? Arkadaşlık için yalvaran kişi. Kim bu? Bilmiyorum. Hayret, biz de aynı yere gelmiş. Ha yo, bizden biriymiş. O kesin.
Şafak o ya.
Ha o mu? Ekli değil, ben de göremiyorum.
Hmm. Bir dur Şafak.
Sanırım.
Kanka at onu aşağı.
<laughs>
Gidiyorum. Hop. Hayda. Burada durmamamız lazım. Aşağı inmemiz lazım.
Havada yürüyoruz.
Hemen indiriyorum. Bizi aşağıya. İndiremiyorum. Bir saniye. Oh. Bir elimi boşaltmam lazım. Yoksa inemeyeceğiz.
Ben ha yo ben durmam lazım.
Kim var benim elimde?
Kanka Şafak. İn in. Ay basamıyorum da şey ben bırakayım elini. Basamadım bir.
Hı, oldu.
Hı.
Yani yine de beni tutmadı ya.
Ee, sandalye
<laughs> Neyse tamam. Yapalım.
şey burada basabileceğiz mi?
Ne basıyor?
Ha tamam.
Bayağı havadayız. Vic de yalnız tam şey giyinmiş bütün kıyafetlerini. Ne varsa <laughs> ücretli alıp.
Yamuk gitmeyelim ne olur.
Yamuluyoruz. <laughs>
<laughs> Ay ne güzel gözüküyor. Çok hoş.
Yaşasın geldik.
Uhu.
Ay çok güzel ya.
Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Hemen fotoğraf, hemen Instagram postu. Çok hoş.
Hemen öne geçeyim. Ay tatlıyız.
Geleceğimiz yer burası mıydı? Bu mu?
Ben neredeyim? Ben kimdeyim?
Orası değil miydi senin dediğin?
Aa, bura bura. Ha gördüm. Ben de diyorum bunlar nerede? Buradalarmış. O zaman şöyle <laughs> diyelim. Ay çok güzel. Dur bir foto çekelim diyeyim. Salıncak mı? Bende salıncak var. Olmaz olur mu ya? Aşk olsun. Hemen kuruyor.
Bende de var, kurabilelim bir tane.
Hemen kuruyorum. Ben de salıncaksız olmak.
Yan yana mı kursak acaba?
Nereye?
Yana mı kursak acaba?
Tam Elder'ın kafasına kuru.
Kurayım mı buraya? <laughs>
<laughs> Tepesini.
Dur bakayım nereye kurayım? Şöyle onlara bakacağımız tarafa doğru kurmak istemiştim ama döndüremiyorum salıncağı. Niye?
Aa. Heh. Aa, dur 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 dur. Elderlere doğru. <laughs> Tiplere bak.
Yapayım ben.
Salıncak geldi hanım.
Hadi.
<laughs> Kimse de binmemesi <laughs> ki herkes bekliyor.
<laughs>
Binin kardeşim, bin bin.
Utanma Vic bin.
<laughs>
Yok.
Binin ayol.
Ay ben bırakıyorum artık sizi. Gezip dolaşacağım. <laughs> Bakayım. Ne var ne yok şöyle.
Ben şu an Mustafa'dan korktum. Ben dedim dedim. Abi şey yapmış. Çocuğun aşağı atma huyu var.
Yok, yok. Attı mı?
<laughs> Kere atmış, ondan düştü.
Dur bakayım. Ay indi. Fotoğraf çekecektim. Dur Mustafa gitme. Bir saniye.
Ya biz çok komiksin ya.
Teyzenin kafasına çıktı.
Ben çıkamadım ya. Heh. Bu ne biçim açı ya? Bir dakika.
<laughs>
Aa gökkuşağı var. Kim kurdu onu?
Şey, Mustafa koydu galiba.
Teşekkür ederim. Ay ne güzel oldu.
Kahramanım burada oldu. Ben onun tepesine çıkmalıyım.
Dur bakayım. Ya bir şey soracağım. Bu Travel Spirit'lerle birlikte yine şu konfeti hayaleti gelir mi? Ben çok istiyorum o konfetiden ya.
Gelir.
Gelir de belki çok sonra gelebilir. Çünkü ikinciyi biraz zor getiriyorlar.
Evet.
Hmm.
Bu zamana kadar iki, iki, iki tanesi geldi sadece. Ee, tekrar etti yani.
<laughs> Ka- Kahramanım.
<laughs>
Hangisi kız o? Ha şey.
Üstünde oturuyorum.
Gördüm.
Tepesine salıncakla iyiyim mi bunu?
Hı.
<laughs> Dur Vic'le biraz muhabbet edelim.
Dur deneyeceğim ya. Korkuyorum ama bir deneyeyim.
<laughs> Ben de oturuyorum ama elder değil.
<laughs>
Bir hadi al şu şeyi Ice'ı da iki romantik an yaşa.
<laughs>
Kız getirdim buraya. <laughs> Dur yazayım mı? Ne diyecek çok merak ediyorum.
Yaz yaz.
<laughs>
Yaz yaz.
Oha ben nasıl kaldım?
Tepesine koyayım mı ya?
Ben de çıkayım oraya.
Bak yes diyecek şimdi.
Kafasında sallanıyor.
<laughs>
Ne oldu?
Bak yes diyecek dedim. Dur böyle mi? Böyle mi yazılıyor?
<laughs> Bak bir dakika arkadaş oluyorum burada. Olmayayım diye çağırıyor bak. Buraya gel. <laughs> Yabancılarla arkadaş olamazsın. E niye getirdim buraya o zaman? Ben chat'i,
Yap kız gene.
Neyi?
chat'i açacağım.
Ne oldu?
Al kız.
Yanına koydum. İyi mi? Taşıyayım mı?
Almadı. Reddetti beni. Ya da görmedi.
Bu yerde yatan kim?
Mustafa <laughs> galiba. Yo,
Şey,
Bu burada başka biri var.
Bahar'mış.
salıncak iyi mi yoksa yerini değiştireyim mi?
Bahar. Bahar Bahar o. Neyi?
Ne dersiniz salıncağa?
Salın İyi bence ya.
Bence iyi.
Yıldızların önüne de koyabilirim.
Koyalım. Onu bir daha değiştirebiliyor muyuz ki salıncağın yerini?
Şey, şu an çıkmadım ya, değiştirebiliyorum.
Ha tamam.
Aa,
Ah, çıktım bile ya.
Oraya tam karşım. Aa tüh.
Yanlışlıkla bastım.
Neyse. Diyecektim ki tam karşımıza kur diyecektim.
Oh. Evet.
Olsun. Olsun.
Ya.
Bir
Yanlışlıkla birinin üstüne bastım.
ben de sallanacağım.
Gitmesin diye. Gittim.
kamera açısını şey yapayım.
Hah böyle çok güzel oldu. Dur şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Ay.
Oyun parkına döndü burası.
Bu kim ya? Alo.
Dur bakayım. Hı. Şimdi Reyhan sana sarılıyormuş gibi yapayım. Ayakta sallanayım. <laughs>
Bir kalp göremedik ya.
Bu Vic nerede oturuyor?
Ya şey yerde. <laughs> Yerde.
Hayır. Kızı da tutmuş.
İşte onu diyorum ya, demire sağ sağ sarsılıyor kız orada.
<laughs>
Bırakmıyor kızı. Mümkün değil, bırakmıyor yani. <laughs> Şurada chat'i açacaktım, açtırmadı.
Hemen diyor ya Ice come here.
Aynen.
Gel, gel buraya.
Açtırmadı mı?
Maço mudur ne midir?
Cidden mi açtırmadı? Bize açtırmadı mı?
Kanka o kıskanç. Var yani kıskançlık.
Ay, bir şey diyeceğim.
Cidden mi? Yok.
E, o onun kız arkadaşı ya, oyundan mı bulmuş yoksa gerçek hayatta da kız arkadaşı mı?
Yok ya oyundan. Zaten hep şey diyor bu, bunlar Sky için.
Bak olmalı.
Ay adam şeydi, adamın dedikodusunu yapıyoruz. Hepsini çevireceğim. <laughs> Özellikle okusun diye altyazı yapacağım.
<laughs> Ama yalan bir şey değil ki.
Ay. <laughs> Hatta Petek Dinçöz'ün Foolish Casanova şarkısını koyup Wiki etiketleyeceğim.
Kendi dedi.
Kız üzülür kız.
Altına.
Hemen trip atıyor.
Üzülür. Üzülmez, ağzımı eder.
Aynen.
Bak böyle yapıyordu. Şimdi ben ona yapacağım.
Parçalar biz.
Oldu mu?
Aşağıda aşk yaşanıyor.
Oldu.
Oldun, oldun.
Kafanı da bir yap.
Yuppi!
Oley, oldun. Yaşasın.
Ay düşeceğim şimdi aşağı.
Çok güzel.
Ay.
Dur düşme.
Sevinirken düştüm.
Gel gel çekiyoruz.
Ay bir dakika.
Kız gel.
Bir dakika gülmek.
Gel gel.
Geleceğim inşallah.
Heh, dur.
O da yakaladı.
Gökkuşağını da alalım. Hı. Ay çok güzel. Reyhan birazcık önünü doğru dönsene. Heh, dur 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 öyle. Öyle dur. Durun. Ay çok güzel bir poz oldu. Kıpırdama Mustafa. Niye kıpırdadın? Mus- Mustafa gel. Hı, hı, tamam.
Allah kafam arkaya dönüyor.
Oldu.
Ya.
Ay çok güzel çıktı ya.
Ray çok komik şu an.
<laughs>
Arkaya, arkada kaldı kafa. Bize bakıyor.
<laughs>
Heh, o yirmi oldu ya. Bayıldım. Tamam, teşekkür ederim. Biz Elderlere bu şekilde geldik. Siz de istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Discord ailemize her zaman katılabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımın hepsi videoların altında veya kanalın hakkında kısmında bulunuyor.
Biraz bilmek.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.